Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Meltem'in mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir kabak yemeği yapacağız. Kabağa farklı bir yorum katacağız. Kabak rulo yapacağız. Gerçekten inanılmaz hafif, özellikle bu yaz günlerinde nefis gidecek bir yiyecek diyebilirim size. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle 3 tane küçük kabağım var benim. Küçük olduğu için 3 adet kullandım. Normalde 2 büyük boy kabak da yeterli olacaktır. Kabuklarını güzelce soydum, yıkadım. Bir miktar dereotum var. Dereotunuz yoksa maydanoz da kullanabilirsiniz. Ve bir adet kuru soğanım, tuz, karabiber, kimyon, kekikten oluşan baharat karışımım var. İstediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Öncelikle dereotumu minik minik doğrayarak başlıyorum. Dereotlarımı doğrayıp karıştırma kabıma aldıktan sonra şimdi rendemi alıyorum arkadaşlar ve artık kabaklarımı rendeleyeceğim. Hadi bakalım başlayalım.
Kollarımızı da bu şekilde çalıştırıyoruz.
Kabaklarımı rendeledikten sonra artık kuru soğanımı da rendeliyorum. Soğanımı da rendeledikten sonra şimdi rendemin üzerinde kalanları da karıştırma kabıma alıyorum. Ve şimdi hafif böyle nazik bir karışım yapacağız, çok sıkmadan. Avuç içinize sığacak kadar kabak ve soğanlı karışımınızdan alıp başka bir süzgeçli kabın üzerinde sıkıyorum ben. Şimdi burada suyunu sıkmamızın sebebi o istediğimiz rulo yaparken ki pasta taban kıvamı gibi o kıvamı yakalayabilmek. O yüzden mutlaka susuz olması gerekiyor. Suyunu kesinlikle sıkıp öyle koyuyoruz. İnanın çok lezzetli. Ana yemek olarak da tüketebilirsiniz. Et yemeklerinin yanına da kullanabilirsiniz. Gün masalarınızda da farklı bir tarif olarak yine sunabilirsiniz. Gerçekten çok hoş bir tarif.
Bu şekilde süzgeçli bir kapta suyunu sıkmamın sebebi ise arkadaşlar, üzerine düşen görmüş olduğunuz kabaklarım ve soğanlarımı daha sonra alacağım, ziyan etmeyeceğim. Onları da tekrar sıkıp karıştırma kabıma koyacağım ve onları da kullanacağım. Bakın bu kadar suyu çıktı. Şimdi üzerinde kalanları da alıyorum, onları da sıkıyorum. Kabak ve soğanlarımın sıkma işlemi bitti. Şimdi bir tepsinin üzerine yağlı kağıt seriyorum. Karıştırma kabımı aldım. Artık diğer malzemelerimi sırayla ekleyeceğim. 2 adet yumurta kırıyorum. Malzemelerinizi aynı miktarda çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Yumurtalarımı kırdıktan sonra baharat karışımımı ekliyorum. Dilediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Ve üzerine 1,5-2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Normal sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Yine 2 yemek kaşığı kadar un ekliyorum. Un eklemesini lütfen kontrollü yapın. Şimdi öncelikle 1 yemek kaşığı unumu ekledim ben. Bir karıştıracağım. O kıvamına bakacağım. Ondan sonra gerekli görürsem 1 yemek kaşığı un daha ekleyeceğim. Evet, şu anda baktım. 1 yemek kaşığı un daha eklenebilir. Yani toplamda 2 yemek kaşığı un ekledim. Yumurtanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre biliyorsunuz değişebiliyor. Kıvamı aynen bu şekilde olacak. Havalandıra havalandıra karıştıralım. Çok fazla sıkmadan karıştırmaya dikkat ediyorum. Ama her yerine karışımın gelmesi için de eşit bir şekilde karıştırmaya özen gösteriyorum. Şimdi yağlı kağıdımın üzerine kabaklı karışımımı döktüm. Elimi kullanarak tepsiye yayıyorum. Burada spatula da kullanabilirsiniz arkadaşlar ama spatula ile çok rahat yayılmıyor, bilginiz olsun. Elinizle yaparsanız çok daha rahat edersiniz. Ne çok kalın ne de çok ince yayıyorum. Burada dikkat etmem gereken en önemli şey yayarken bunu arada boşluk kalmaması. Çünkü eğer arada boşluk bırakırsanız rulo yaptığımız zaman bunu piştikten sonra aralarda delikler oluşacaktır. O yüzden aralarda boşluk kalmadan yaymaya özen gösteriyorum.
Nasıl dikkatli bir şekilde yaydığımı hiç kesmeden sizlerle paylaşıyorum. Bu şekilde kenarlarını düzelte düzelte, ortasına bastıra bastıra, yani orta kısmı kabarık, yan tarafları ince ya da yanları kalın, ortası ince olmamasına lütfen dikkat edin. Çünkü o zaman rulo sardığınızda eşit bir görüntü elde edemezsiniz ve rulonuz istediğiniz şekilde olmaz. Kenarlarını da bu şekilde düzeltiyorum parmaklarımla. Son düzeltmelerimi de yaptıktan sonra artık önceden ısıtılmış 200 derece fırınınızda alt üst ayarda pişirebilirsiniz. Üzeri kızarınca kontrol ediyorum. Altını eğer şöyle çok rahat bir şekilde kaldırabiliyorsanız gördüğünüz gibi pişmiş demektir. Fırından çıkardım arkadaşlar. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Bakın hiçbir şekilde yapışma, hiçbir şey olmuyor. Soğumaya bırakıyorum. Arkadaşlar dolaba koymayın. Oda sıcaklığında böyle birazcık ılısa yeterli bizim için. Ondan sonra içerisine sürmemiz gereken iç harcını süreceğiz. Bir süre bekledim. Kabağım ılıdı artık. Şimdi içine sürebilirim. Ben labne peynir kullanacağım. Gerçekten çok böyle farklı, hoş bir tadı oluyor. Ama süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Hatta süzme yoğurdunuzun içerisine birazcık sarımsak ezip onunla da koyabilirsiniz. Ya bu kısım tamamen size kalmış ama süzme yoğurt da labne peynir de çok yakışıyor. Ben bu sefer tarifimi labne peynirle yapıyorum. Böyle çok hoş, çok ferah bir tadı oluyor. Yani yaz günleri için inanılmaz lezzetli. Bir spatula yardımıyla bunu sürüyorum. Her yerine eşit gelecek şekilde sürmeye özen gösterelim. Daha kalın bir rulo istiyorsanız labne peynirle süzme yoğurdu karıştırıp o şekilde de sürebilirsiniz. Veya 2 adet labne ya da büyük boy labne de kullanabilirsiniz. Burada o zaman sardığınız zaman çok daha kalın bir katman elde edersiniz. Böyle içindeki o beyaz kremamsı kısmı daha kalın gözükür. Daha da hoş gözükebilir. Buralar tamamen tercih meselesi. Dediğim gibi süzme yoğurt da çok yakışıyor. Şimdi sarmaya başlıyorum. Bu şekilde narin narin saralım. Zaten yırtılma, katlama olmayacaktır. Aynı ölçülerde yaptıysanız siz de. Bu şekilde gördüğünüz gibi sarıyorum.
Gerçekten çok pratik bir tarif arkadaşlar ve çok lezzetli. Hem de farklı bence. Denenebilir. Servis tabağıma koydum. Şimdi keseceğim, size göstereceğim iç kısmının nasıl olduğunu. Dokusu böyle yumuşacık, nefis bir kokusu var. Ben dilim dilim servis ediyorum ama şöyle kalın bir dilim kestim size görmenizi istediğim için. Şimdi tekrar ince bir dilim daha keseceğim. Bunu böyle sanki poğaça gibi çayın yanında normal elinize alıp da tüketebilirsiniz. İç dokusu da bu şekilde. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlerle kabağa farklı bir yorum katmak istedim. Bu tarifimi sizlerle paylaştım. Deneyen herkes çok seviyor. Gerçekten çok böyle sorulan, sevilen bir tarif oldu. Umarım sizler de bu tarifimi dener ve beğenirsiniz. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Ve kanalıma abone olmadıysanız desteklerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.